Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Gilmore Girls hakkında konuşacağız. Benim en sevdiğim sonbahar dizisi. En sevdiğim diziler arasında demiyorum. Direkt en sevdiğim. Biraz belli oluyor. Biraz. Gilmore Girls'ı çok seviyorum. Gilmore Girls'ta sadece işte on altı yaşında hamile kalan bir anneyle kızın ilişkisinden ziyade e, hayata bakış açıları, ailevi ilişkileri, yaşadığı aşklar, işte bağlanma şekillerinden bahsediyor. İşte anneden kıza aktarılan özelliklerden, arkadaşlık ilişkileri de çok yoğun bir şekilde. Ve benim Gilmore Girls'te en sevdiğim şeylerden biri çok farklı anne tipleri var. Benim şu an aklıma gelen üç farklı anne tipi var. Rory'nin annesi, Lane'in annesi, ay çok pardon. Bir de Lorelai'nin annesi. Onu söylerken biraz zorlanıyorum, dilim sürçüyor. Üçünün anne profili o kadar farklı ki ama bir yandan da o kadar aynı ki. Bir kızla anne arasındaki ilişkinin kızın hayatına etkilerini görmeniz çok mümkün. E, tabii ki hani bundan ibaret değil. Sadece böyle dram yüklü yaşadıkları zorluklar, hayata bakış açıları değil. Çok eğlenceli bir dizi. Böyle insan ilişkileri olsun, kasaba olarak çok canlılar, yaptıkları toplantılar, faaliyetler, yumurta bulmalar, işte Cadılar Bayramı'nda yaptıkları şeyler, sürekli bir tartışma halinde, münakaşa halinde olmaları o kadar güzel ki böyle gerçekten hayatın en renkli köşesinden bir dizi bence. Tabii ki çok derin analizler de istiyor bence. İşte sadece işte böyle eğlence, dram da değil. Çok derin analizleri de var bence. Ee, kadının toplumdaki rolünden bahsediyor. Ee, ve mesela orada Rory'nin babası o kadar bağımsız bir şekilde ki evet hamile kaldıktan sonra Lorelai'la evlenme teklifi ediyor. Ama o onun hayatı sadece bir evliliğe bağlı olmasın diye tek başına Rory'yi büyütüyor. Ve Rory ile hiçbir şekilde anne kız bağından bağını kuramıyor. Arkadaş ilişkisi kuruyor. Çünkü annesinin aradığı hep bu. Ama aslında bu da çok yanlış bir yaklaşım. Yani biraz gelişim psikolojisi, psikolojisi bilseniz bile, hatta bilmenize de gerek yok. Bunun doğru bir yaklaşım olmadığını anlarsınız zaten. İlişkilerinde sekteye uğrayan noktaları da görürsünüz izlerseniz ya da izlemişseniz anlamışsınızdır bence. Ben Rory'nin en çok, hatta dizinin en çok ilk iki sezonunu çok seviyorum. Rory çok masum, sürekli elinde kitaplar, bir çam ağacının altında kitabını saatlerce okuyor. İşte ilk aşkı, son aşkı, bakış açısı ve ne biliyor musunuz? Rory çok gerçekçi biri. Hani ne anlamda gerçekçi? Çok beklentilerle Çok iyi sonuçlar aldığı için okul, ders anlamında e, sürekli bir beklenti var Rory'ye karşı ve üniversiteye gittiğinde Rory şey fark ediyor. Tamam, hani benim kadar iyi insanlar var. Çünkü önceden bulunduğu liselerde en fazla işte e, Paris vardı rakibi özel lisede. Onun dışında böyle pek rakibi yoktu çünkü Rory çok çalıştığını, çok çabaladığını ve zeki olduğunu düşünüyordu. Kasabadaki insanlar ve annesi de hep ona bunu işlemiş bence. Üniversiteye gidince sadece kendinin böyle olmadığını, herkesin böyle olduğunu, herkesin e, belli oranda zeki olduğunu ve çabaladığını görüyor. Ve onun için sarsıcı oluyor. Üniversitede kurduğu ilişkiler, e, Logan'la olan birlikteliği, Logan'ın ailesinin onu istememesi, sonra bir dönem tamamen işte annesiyle yaşamayı bırakıp kalkıp gidip anneannesi ve dedesiyle yaşaması çok çarpıcı gerçekler bence ve böyle kişilik gelişimimizin hep iyi olup iyi devam etmeyeceğini de gösteriyor bir yerde. Çünkü Rory çok başarılı bir kız ve hep beklentiler, bir beklenti var üzerinde. Kızın omuzlarında bence çok büyük bir yük de var. Bu beklentileri karşılamadığını düşündüğünde okulu dondurma kararı falan alıyor hatta. Böyle bir bunalıma giriyor. Saçını pembeye boyadığı bir yer var ve Taylor Swift'in bir şarkısı var. Ee, bir insan on sekiz yaşındayken her şeyi bilip yirmi iki yaşındayken nasıl bilmez diye. Taylor Swift de zaten e, Gilmore Girls hayranlığı çok seviyor. E, o şarkıyı ona atfederek yazdığı falan da söyleniyor. Ne kadar gerçek bilmiyorum. Ben kulaktan dolma bilgilerle konuşuyorum şu an. Ama çok yansıtıyor. Rory on sekiz yaşındaki Rory ile yirmi iki yaşındaki Rory o kadar farklı kişiler ki. Kişilik gelişimi olarak ilerlemeyip, ilerleme vardır illa ama bir duraksama dönemine girdiğini gösteriyor. Ve gerçekten bir insan on sekiz yaşında her şeyi biliyorken yirmi iki yaşında nasıl hiçbir şey bilmez? Ne istediğini, hayattan beklentilerini, ilişkilere karşı bakış açısını, kendine karşı özgüvenini kaybetmesi, hepsini bir arada yaşıyor. Ve ben mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Ve böyle hani ilk iki sezonu ders çalışma dönemindeyseniz sizi çok teşvik eder bence. Ee, Rory'nin sürekli ders çalışması, kitap okus-, okuması. Hatta bir sözü vardı Rory'nin. Ee, işte annesi uyu diyor. Uyu mu diyordu? Öyle bir şey de finallerden geçmezsem güzel olmamın ne anlamı var diyor. Ve o kadar ben Y K S sürecindeyken Rory'yi izleyip teşvik oluyordum ki ders çalışmaya. Sürekli bir ders çalışma, kitap okuma isteğimi aşılıyordu. Tabii ilerleyen bölümleri izlemeyebilirsiniz. <laughs> O da farklı bir bakış açısı. Ama ben kişilik gelişimi olarak çok gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Ve genellikle başarılı olan çocuklara yüklenen sorumluluğun çocuklarda yirmili yaşlarda ters teptiğinin en güzel göstergelerinden biri. Mutlaka izlemelisiniz. Hele ki şu aylarda. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Bu kadar.